Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oyunu çekiyoruz. Şimdi oyun oynuyoruz, evet. Evet arkadaşlar, şu an gidiyor, yemeğini alıyor. Ve biz de yavaş yavaş gireceğiz ama çünkü daha içeride biraz şöyle bakayım bir eve. Tamam. Çok yakında galiba. Ondan dolayı içeri girmiyorum. Çünkü oturdu. Şöyle bir gideyim. Şu an oturuyor. Eyvah. Kitap. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Bakalım içeride. İçeride değil ama girmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü yakalanmayalım derin. Yakalanırsak arkadaşlar çok fena olur. Bakayım şurada. Yakınlarda geliyor galiba. Evet arkadaşlar, yakalanmazsam lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an yok. Acaba gidip bir şey yapsam mı, baksam. Şunu alamadım ya, şu tuz. Arkadaşlar, acilen gitmem lazım. Yoksa yakalanırım ama. Kaç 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 kaç. Geliyor galiba. Yok, gelmiyor.
Şu an oturuyor arkadaşlar. Bir bakalım ama şu an yok galiba. Evet yok. Hala kitap okuyor. Ay girdim duvarın içine. Hemen bir merdivenlerden ineceğim. Hala çünkü sonra şey yapabilirim. Bahçeye bir yere saklansam görür mü acaba beni? Evet. Yok görmez. Tahtaların arkasında. Hii, tahtalar var. Eyvah. Kaç. Hemen gitmem lazım. Yoksa görür beni. Kapıyı kapatayım, fark etmeyeyim. Ay çok ses yapıyor bunlar kapılarda. Evet arkadaşlar şu an hala onu şey yapıyorum ve beni görmedi hala camdan falan da. Şöyle biraz gitsem zaten. Şu an arkadaşlar burada durdum ve burada galiba beni göremez. Biraz ilerlesem, evet camlardan uzaklaşmam lazım. Çünkü o görür beni. Ya da ya gideyim biraz bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.